Maziden atiye kurulan köprünün bel kemiği olan Bursa'mızda bir sofrada Rumeli Balkan temasıyla sizlerle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bu sofra geçmişin hatırasını, bugünün sorumluluğunu ve yarının umudunu bir araya getiriyor. Tarihi omuzlarında taşıyan bir sofra bu. Bir yanında Rumeli'nin vakarı, diğer yanında Balkanların derin muhabbeti var. Her lokmasında uzun yolların sabrı, her sözünde uzak diyarlardan taşınan dualar gizli. Bu sofra yurda uzanan yolların sessiz tanığı, bekleyenin içten duası, vatanını yüreğinde taşıyanların hikayesi. Bu hikayeler ayrılıkların hüznünü, kavuşanların sevincini, kardeşliğin gücünü yaşatıyor. Ve aynı zamanda bu masa birlik olmanın, bir arada kalmanın, ortak geçmişi geleceğe taşımanın sofrası. Ve biz biliyoruz ki bu sofraya yalnızca ekmek değil, tarih, kimlik ve vefa da konur. Mehmet Akif'in bize miras bıraktığı şu derin sözü aklımızdan çıkarmak mümkün değil. Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi? Biz işte o geleceğe yön verme bilinciyle hareket ediyoruz. Kıymetli misafirler, daha önce bir sofrada demokrasi diyerek millet iradesine duyduğumuz hürmeti bir sofraya taşıdık. Bir sofrada teşkilat diyerek omuz omuza yürüdüğümüz kadrolarımızla, yol arkadaşlarımızla aynı masada buluştuk. Ve şimdi bu anlamlı programlarla kurduğumuz gönül sofralarına bir yenisini daha ekliyoruz. Bir sofrada Rumeli Balkan diyerek yalnızca geçmişe dönüp bakmıyor, bu yolculuğumuzun devam ettiğini ve bizimle büyüdüğünü ilan ediyoruz. Her şehirde kendi hafızasını, sesini ve hikayesini taşıyan sofralarla bu yürüyüşümüz, bu yürüyüşümüz inşallah devam edecek. Kıymetli katılımcılar, biz biliyoruz ki Rumeli göç değil, köktür. Balkan hatıra değil, hafızadır. Bu topraklara gelenler muhacir değil, öz be öz evlattır. Sayın Cumhurbaşkanımızın yıllardır ifade ettiği gibi Rumeli'den gelen bizim göçmenimiz değil, bizim özümüzdür, kökümüzdür, kimliğimizdir. İşte bu anlayışla siyaseti sadece idare sanatı olarak değil, kültürü yaşatmanın, milleti birleştirmenin, gönülleri ihya etmenin bir vesilesi olarak görüyoruz.
Bursa, bu toprakların Rumeli ve Balkanlar ile kurduğu en kadim köprüdür. Bursa, dua ile gelenlerin, umut ile gelenlerin yurdudur. Üsküp'ten gelen bir çınarın, Saraybosna'dan kopan bir ezginin, Mostar'dan taşınan bir vefanın bu şehirde kök saldığına hep birlikte şahidiz. Dil değişse de dua aynı, şehirler farklı olsa da hasret ortaktır. Bu hissiyatın en veciz ifadesini Ali İzzet Begoviç şöyle dile getirmiştir. Bizler sadece bir toprak parçasını değil, bir medeniyeti savunuyoruz. Ve biz de bugün burada sadece bir coğrafyayı değil, bir ruhu, bir inancı, bir irfanı yaşatmak için buluşuyoruz. Bugün bu vesileyle, bugün burada teşrifleriyle bizleri onurlandıran, birlikte yol yürüdüğümüz değerli yol arkadaşlarımıza, birim başkanlarımıza, kıymetli milletvekillerimize şükranlarımı sunuyorum. Muhabbet meclisimize katkı sunan çok değerli Rumeli Balkan derneklerine özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bizler, sizler bu vicdan milletin sesisiniz, vicdanısınız, hafızasınız. İnanıyorum ki bu buluşma sadece bugüne değil, yarına da iz bırakacak. Yeter ki bu birliktelikler daim olsun, muhabbet hiç eksilmesin. Allah her daim inşallah birliğimizi korusun, kardeşliğimizi artırsın. Yolumuz kutlu, soframız inşallah bereketli olsun. Kıymetli misafirler, bu vesileyle şunu da ifade etmek istiyorum. Sıklıkla Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi, bizlerin sıklıkla ifade ettiği gibi AK Parti milletin içinden doğan siyasi bir hareket. yirmi üç yıllık yolculuğunda da, yirmi dört yıllık yolculuğunda da kuruluşundan bu yana yirmi dört yıl, iktidar olmasından bu yana yirmi üç yıllık yolculuğunda da her daim milletimizin her biri ferdiyle olan gönül köprülerimizi hep güçlü tuttuk. Milletimizle olan gönül bağlarımızı hiç koparmadık. Eserlerimizi, hizmetlerimizi, siyasetimizi, vizyonumuzu, politikalarımızı hep milletimizden gelen talep ve beklentiler doğrultusunda oluşturduk. İnancımızın, örfümüzün gereği olan istişare mekanizmasını siyasetimizin merkezi haline getirdik. Ve bundan dolayıdır ki yirmi üç yıldan bu yana bu milletimizin her bir ferdi, her kritik eşikte, her kritik dönemeçte milletimizden, kendisinden, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, partimizden o güçlü desteğini hiçbir zaman eksik etmedi. Milletimizden almış olduğumuz o güçlü destekle hem Türkiye'miz içerisindeki eserlerimizi, hizmetlerimizi bir bir hayata geçirdik. Hem de Sayın Vekilimizin, çok değerli başkanımızın biraz önce ifade ettiği gibi tabii Türkiye'nin sınırları Türkiye'den ibaret değil.
Hem bütün dünya mazlumlarına umut olmaya devam ettik. Gönül coğrafyalarımızdaki her bir e, ferdin e, gönlünde olmaya, onların duasında olmaya, onların umudu olmaya devam ettik. Filistin, Gazze başta olmak üzere bugün dünyanın neresinde zulme uğrayan kardeşimiz varsa Sayın Cumhurbaşkanımız öncülüğünde o zulme karşı dimdik ayakta durmaya, o zulme dur diyerek haykırmaya devam ettik. Daha adil bir dünya mümkün demeye devam ettik. Dünya beşten büyüktür devam, demeye devam ettik.